Till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Düşman menzilde. Sen de öylesin. Biraz daha yaklaş.
First blood.
Biraz daha yaklaş.
Dur dur, mide geldi, dur. Geri geliyor. Bir tık geri çıkıp. Bir tık geri çık. Geliyor, atlayacak bunu. Yer mi lan? Flash var. Çıkın geri, çıkın çıkın, çok zorladınız. Çok zorluyoruz başkan, oraya gerek yok ki. Adam Tigreal atladı zaten oraya. Herif yere canım aldı. Tamam, dön bir de. Alta gitmemiz lazım bizim aslında ama işte. Hı? Geleceğim geleceğim. Geliyorum, sen şu an başta beni bekle, girme yalnız. Başkan görüş vermeyeyim diye buradan geliyorum. Bu gelecek geriye. Ya da biz gideriz mi de. Şu an beni unuttular zaten abi, kendimi sakladım. Direkt gidelim bir de. Ha, tamam öyle yapalım, fark etmez. Oradan bir kill alalım. Aha, kule öldü. <laughs> Gelecekler abi, onlar çökecek bize bak. Red'i bir alayım hele de. Dörttüm ben, dört oldum. Beş olmak üzereyim. Red'i alalım da şu adamlara destek verelim ya. Adamlar iki kişi orada. Kaplumbağadalar.
Ha buradalar bak, gördün mü? İyi tahmin ettim. Vuruyorum ama çok hasarım yok hacı. Hadi be, kaçtı. Şerefsiz kaplumbağa da bana vuruyor. Hacı kaptırırız bunu, giriyoruz ama. Bu adam çünkü bomba... Ah bak dedim ben, bombalar açmış. Bırak abi, bırak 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 bırak. Çekil, şans geldi, oraya atladı. Şunu alayım dur. Gelmişken. Farm'a devam. Ama gene atlayacak bana bak. Başkan flash var. Flash. Atlıyorsun ama kaç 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 tarıyor. Şerefsiz. Oho iyi atladı. Öldü. Üç kişiler, gölgesi var. Oynayamayız. Yemedi abi. Yalandan açtım ultiyi ya. Ulti bana ileride lazım olacak ama hayırlısı. Ha bak görüyor musun Esmeralda için de lazımdı. Erken açtım. Pablo neredesin? Gel hele yanıma. Mala bak lan. Tarıyor aklı sıra. Adam alev atışını ultiden daha iyi kullanıyor. <laughs> Ultiyi kullanamıyor mal. Burnunun dibindeki adam atamadı ultiyi. Bekle geliyorum. Sansar gibi geliyorum. Öldü öldü, şansı yok onun. Bak soytarıya bak, gitmiyor lan. Hasar yok başkan, bu kadar işte ya. Daha erken şey çıkamadım ki. Kaçar o. Zırh bastı. Boşalttık gene ultiyi. Hacı hasarım yok hasarım. Sinek ısırığı gibi vuruyorum. Dur bakalım bir. Ama daha doğru bir şey çıkamadım ki ben. Bir ayakkabı bir Raptor balası çıkmışım. Şu an fırtınaya başlayacağım işte. Hadi alalım da bir mide gidelim seninle beraber. Bastır başkan, arkadayım. Mid. Kill alırız oradan, devam et. Vur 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 vur, kaçma. Vur, aldım onu, vur vur vur. Tamam o da gider. Bitti bu kadar. Çocuğum sal bana onu.
Geliyor. Geliyor. Flash atacağım. Gelirse gelmedi hayret. Hanzo hala bana fokuslaması gerektiğini bilmiyor. Ben 3-0 gidiyorum abi. Böyle oynayayım osurturum bunları ileride. Ben alırım bu kaplumbağayı. Önlerine şey yapın, engel olun yeter. Tamam. Oynayın abi, oynayın oynayın, geldim. Oyna oyna oyna. Şans geliyor, kaç. Tamam. Javet nereye gidiyorsun Javet? Gel buraya oyna işte. Ne işin var yukarıda? O buraya gelecek zaten. Evet. Altta güzel farm var. Ben şey bekliyorum abi, Tigreal'i bekliyorum. Geldim. Evet, Tigreal'i bekliyorum. Şey yapsın. Geldi geldi geldi, oynayın abi. Güzel oynayın. Hanzo. Çok iyi. Hanzo'dan kurtuldum. Sattım al. Dedim diye sattım al diye dedim. Yalnız Hanzo bana fokus yapmaya başladı. Benim flash'ım var diye bana fokus yapmıyor ama o tadı aldı, o fokus yapacak mı? Fokus yani gelecek üstüme. Yani oynamayı biliyorsa ADC'ye fokusla. Neye fokuslayacak? Kuleyi alayım geliyorum. Aa, arada kaldım ama buradan birini. Bak Hanzo geliyor, bak bak. Öldü o. Hanzo da alacak bana ama ne zaman bakayım dur. Kimin bak kule arkasında geliyor şu anda bak. Tamam. Bir kişi daha alırsam çok iyi burada. Sattı bir öldü. Çok güzel. O da gitti. Bay bay. Ama oyun daha dönmez onlara. Hanzo biraz zorlar beni. Şu an korkuyor, hasarımdan gelmiyor. Yengeci alayım.
Farm yapıyorum hacı, aşağıdayım. <coughs> Jabet yukarıda. Buraya gelirse ölür. Ve geliyor da. Orada bak. Haritayı görüyor musun? Mide gidiyor. Ben kule açacağım abi. Açarım açarım. Ondan sonra geleceğim mide. Hasarım iyi. Tamam, şimdi geliyorum abi. 1-2 çıkarsak kârdır. Hanzo kaçtı. Bir tane vurdum. Oo. İyi flash attım ha. Ah, çekti şerefsiz. Aha attı. Cık, öldüm ben. Ölmedim lan. Çok iyi. Öldü o da. Bitti. Bir Hanzo kaldı. Cık, hasarım yetmedi. Kule vurdu abi bizim Jabet'e. Geliyor. Aha şimdi sıçtık. Bravo. Aldım onu da. Kuleye alacağım başka. Öleceğim ama kaçabilirsem kaçarım. Flash'ım yok. Gelmedi mallar. Yırttık. Canı tamamlıyorum. Yukarıda bensiz giriyorsunuz ama adam bak tekledi abi. Ya. Ben dedim size azıcık can tamamlayayım. Red alayım geleceğim dedim. Fantomu çıkarmaya çalışıyorum ben ya. Fantomu diyorum. Bitmeyen savaş çıkaracağım. O yüzden farm yapmaya ihtiyacım var. Bu öldü. Bitti o. Çok pis yedi benden hasarı. Muazzam bir hasarım var başkan. 7-0 oynuyorum yani. Eğer Hanzo fokuslamazsa oyunu götürür. Kurtulma şansları yok. Hanzo geliyor. Aa, şimdi öldüm işte. Oo, öldüm. Tamam. O da ölür ama. <laughs> 12 dakikadır oynuyoruz ya.
İlk defa öldüm. O da işte yani Hanzo'yu aldım da Hanzo fokus yaptı. Biraz daha kasılırsa. Hanzo'nun parası 6900. Ben 8300'üm. 2K fazla kasmışım. Geliyorum doğdum. Ve birinin Hanzo'nun bana odaklanmasından koruması lazım. <coughs> Yoksa bu şekilde gelir her seferinde tek atar bana bu. Atar yani, adam da az kasılmamış. Başladım Lord'a, deniyorum. Bakalım alabileceğim. Dur baksana geldi. Alırım ben ya bunu. Esmeralda'dan korkuyorum sadece. Bot da geliyor Esmeralda'yı. Bak sen atla önüne. Tut onu yeter abi. Tamam kaç. Seni kurtaramayacağım, canım az. Bak sen olmasa alamazdım ben onu hacı. Adam kendini feda etti. Tuttu onu, iyi tuttu. Bakalım Hanzo nerede? Ta yukarıda bak. Kuleden gelecek. Bana gelecek o. Aldık onu. Hadi be şansa bak. Tüh. Flash attım. Hanzo bana girdi. Hanzo'nun kendisi geldi hem de şeyde değil. Yo, gölgesiymiş o. Yok abi, eninde sonunda verecekler maçı. Hanzo ne kadar kesebilecek ki beni? Hadi bir daha fokus yapsın. Üstüne bir daha fokus yapsın. Gene verecekler. Gene verecekler oyunu. Şansı gördün mü orada ne candan kaçtı. Gidemedim ki peşine. Hanzo geliyor diye hiç korktum. Çekildim geriye. Ben aslında ilk başta o Tigre'yle bir kere vurdum biliyor musun? <coughs> Geliyorum. <coughs> Geliyorum, geliyorum. Mid'deyim şu an. Pablo'nun yanına gidiyorum. Şunları biteyim. Pablo arkamda. Hanzo yine orada abi, geliyor Tigre'yle beraber bana fokus yapmaya geliyor hem de. Bak. Belki vazgeçti. Vazgeçmedi. Kanı bitti. Ondan durdu o. Şimdi kendi redinde red almaya çalışıyor. Redli geliyor sürekli bana.
Bu arada bu sonradan oynanan oyunun çekimi beyler. Kaydetten çekiyoruz bunu. Red'i aldı abi. Red'li gelecek baksana. Şurada ölmezsem. Yapma be. Al aha. Tigreal çekti gittim. Ya şans almasa şey alacaktı benim. Benim adamların biri yukarıda biri midde abi. 4'e 2 girdik bir de. Normal olacağı bu. Bu adam redli baksana. Görüyor musun? Adam redli vuruyor abi. Red'i buna salıyorlar. Birinin koruması lazım yani Hanzo'dan. Ya da benim kaçmam lazım. Olmaz abi, öyle olmaz. Ve kendimi göstermeden girmem lazım. Ya da birinin koruması lazım. Ya da şeyin çoğunun Hanzo'yu bulup ona fokus yapması lazım. Bak şu an Hanzo bitti. Standart orayı tutuyor adam. Bu arada Esmeralda'yı haritada görmüyorum ama yanından geçmişiz adamın. Bak Hanzo geliyor, koruman lazım. Kaçtım flash'la. Kaç abim, zorlama. Red alıp böyle gideceğim. Geleceğim, dur şu red'i bir alayım. Tamam şimdi girebiliriz genge. Bir tık geri çık, bir tık geri çık. Lord alacaklar büyük ihtimal. Evet Lord'dalar. Gir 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 gir. En arkadayım. Hanzo gene geldi. Hanzo kesiyor abi, dedim Hanzo'nun fokusundan kaçmak lazım diye. Beni bir baksana tekliyor. 11K, 12K'dan 1K öne geçti benden.
Aldım geliyorum. Tigreal'in yanına. Şunu alayım. Bak sen alsın abi. Şunu alayım öyle gireceğim. Esmeralda'ya. Birini indiririm oradan. Bitti bu, öldü. Ah gene Hanzo, gene Hanzo, gene Hanzo. 3 seferdir adam kesiyor beni. Hatta 4 seferdir. O gankten sağ çıkamazsınız. Tigreal kaçtı çünkü. Geri çekildi. Geri çekilin. Canı yok adamın. Nasıl girecek oraya? Red aldım geliyorum. Zırh delmeyi aldım abi. Şimdi iyi çakarım ben. Esmeralda falan şey hiç fark etmez. Bak bak nasıl eriyecek bak. Ama öldü. Hanzo geliyor. Kaçtım, bulamadı beni. Göremedi haritada. Geliyorum geliyorum. Hanzo kendini gösterdi.
Kuleyi alırız. Yanlış yere attı. Sen de ona şey yap, fokus yaptın ya. Çok iyi oldu. O devam ettiremedi bana. Ama oyun bizim. Aldım aldım, kuleyi alıyorum. Ba tamam, bitti oyun. Hanzo'nun fokusu işe yaramadı beyler. Hadi elinize sağlık. Sıradaki oyun.